Grup olan insanlarla veyahut da kümeleşmiş insanlarla çok fazla yakınlaşamazsınız ki Çağlar maalesef bu yakınlaşmaları gösteriyor ve e, sonuçta birçok konuda tam anlamıyla kendi öz kararını verdiğine inanmıyorum. Tesir altında kalıyor. Bu da politik davranmak oluyor. Yani o durumda hangisi daha çok işine gelecekse o kararı veriyor ki o konuyla alakalı en az zarar, zarar görecekse en az zararı görüp oradan e, kurtulabilmek adına.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenden ötürü ben böyle hissettiğim için e, Çağlar'a e, böyle bir e, kelam ettim.
Hı hı.
Çünkü burada Tuncay da bunu dile getirmişti. Yani birisi beni yazıyorum yazıyor diye onu yazmak bazı insanların yapmış olduğu yanlış davranışlar, tavırlar, söylemlerin karşısında asla durmayacağını gösterir bana. O yüzden maalesef ki bu nabza göre şerbet vermektir.
Hı hı.
Ben böyle düşündüm.
Peki e, sen, Raşit buradayken, Bahadır hep beraber strateji yaparken e, birbirinizin tesiri altında kalmıyor muydunuz yani?
Bu tesir değil, bu tesirden ziyade bu bir e, doğu yolu ve ortak nokta birlikte aramaya çalışmak.
Hı hı.
Yani sonuçta benim gözden kaçırdığım bir şeyi Bahadır görebilir, Bahadır'ın gözden kaçırdığı bir şeyi Raşit görebilir. Yani birbirimizi muhakeme yaparak tamamlamaya çalışmıştık.
Hı hı.
Bu e, benim fikirlerimi Raşit ve Bahadır kabul etsin veyahut da Bahadır'ın fikirlerini biz kabul edelim mantığını hiçbir zaman burada gütmedik.
Hı hı.
E, sadece hata oranını aza indirmek için e, sesli düşünme ve muhakemeydi.
Hı hı.
E, bunun neticesinde bu sadece bize bağlı değildi. Çünkü üç kişinin kullanabildiği oy sayısı dokuzdu ve ge- genel tabloda bunun yapabileceği değişiklikler çok azdı biliyorsunuz. Ve biz hep şunu söyledik. Oyunun gerçekten, yani yarışmanın gerçekten farkında olan insanların yapacağı manevralar burada doğru oylamaları doğurarak arzu edilen insanların yollanmasını e, sağlayabilir demiştik. Ama hala bundan uzakta olduğumuzu görüyoruz ki zaten Yıldız'ın ve belki de bir sonraki hafta Buket'in gidebilme ihtimali bunu gösterecek bize.
Şu sıralar sıklıkla dillendirdiğin bir konu var. Ee, karşı grup adına, Semihlerden bahsediyorum. Ee, orada bir şeyler dönüyor. Yakında patlayacaklar.
Hı hı.
Nasıl, neler, e, yani nasıl bir izlenim edindin ki bu kanıya vardın?
Şimdi karşıdaki arkadaşların gruplarının e, biz bir yerde dağıldığının farkındayız. Artık mecburiyetten bir arada duruyorlar ki bizim ağzımıza çok fazla laf vermemek adına. Yani ayrı ayrı isim listeleri okumalarının e, ve dokunulmazlıklar başladığı andan itibaren içsel gerilimlerinin yükseldiğinin ve son haftadaki dokunulmazlıkta biz buradaki monitörden e, görmüş olduğumuz radikal artışların aslında buradaki genel dokunulmazlıkla değil onların savaşıyla alakalı olduğunu gördük.
Hı hı. Hı hı.
Nedeni de şuydu. İlk iki hafta üst üste dokunulmazlık, üç hafta özür dilerim, dokunulmazlık alan Altar vardı. Bununla birlikte ilk iki hafta dokunulmazlık alamamış bir Kurretülayn ve Murat vardı ki Kurretülayn çok iddialı sözlerle dokunulmazlığı açık ara alabileceğini söylüyordu veya dediğini söylüyordu. Bununla birlikte e, iki yüz seksen sekiz gün boyunca kendinden on üç on dört yaş küçük bir insanın sözünü yiyip yaverliğini yapmış olan bir Murat'ın dokunulmazlık alması gerekirken Semih'in yanında almaması ve bu içsel gerilimlerin e, biraz ortaya çıktıktan sonra en sonunda da Kurretülayn'ın Semih'e baskı yaparak artık e, hani ben nasıl, ben senin kız arkadaşın değil miyim veyahut da işte ben şöyleyim, ben böyleyim diyerek Semih'i de tesir altına aldıktan sonra en sonunda Semih'in zaten e, listeler okumaya başlamasına kadar, üç gün boyunca listeler okumaya başlamasına kadar destek istemesi dışarıdan aslında onların eskisi kadar rahat olmadığını gösteriyor.
Hı hı.
Sonunda Kurretülayn ve Semih dokunulmazlık aldılar ve birden Murat ve Altar dokunulmazlıktan düştüler. Şimdi bu önümüzdeki beşinci dokunulmazlıkta ne olacağı meçhul. Semih bile düşebilir. Benim tahminim Semih'in yapmış olduğu tercih, yani Kurretülayn'ı tercih etmesi, Murat ve Altar'ın artık dışarıdan belki bunları desteklemeyin, ben zaten kız arkadaşım olduğu için Kurretülayn'ı müdafaa etmek zorundayım. Bunu siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Kurretülayn'ı kenara bırakamam. Ya bunların ben dışarıdaki reaksiyonunu çok merak ediyorum. Çünkü dışarıdaki reaksiyonu az, az da olsa kestirebiliyorum ama net olarak bilsem zaten yarışmanın sonucuyla ilgili tahminlerim olabilir diye düşünüyorum ama şu anda zor durumdalar ve e, ilerleyen haftalarda eğer ki Kurretülayn ve Semih dokunulmazlık almaya devam ederlerse Murat ve Altar'dan ciddi kopukluklar görebileceğimizi düşünüyorum.
Serkan, ayağın olimpiyatlar sırasında sakatlanmıştı ama buna rağmen birinci olmayı başardın.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Um, ya ayağım çok böyle zemin bozuk olduğu için orada ciddi bir çukurda e, ayağımı yaraladım. Ondan sonra hastaneye gittik, M R çekildi ve vesaire, işte bir çatlak varmış. Yan bağlarımda ufak yırtık var. Yakında hastaneye doktor kontrolüne gideceğim. Şişi e, devam ediyor. Ciddi şekilde ödem var içinde.
Ya ben sporcuyum. Ben yıllar boyunca spor yaptım. Yaşıma rağmen atletik olduğumu ve birçok spor branşında da e, en azından orta seviyede icra edebileceğimi biliyorum. Ki benim buradaki arkadaşlarımın çoğu benden sekiz on yaş küçükler.
Hı hı.
E, yaralandıktan sonra da başladığım işi bitirmemek benim spor etiğime aykırı. Yani acıya dayanabildiğim kadar dayandım. Elimden geleni yaptım ve toplam puanda da ciddi bir farkla, yani en yakınındaki arkadaşımla kırk kırk beş puan farkla birinci oldum. Bu bir sporcu olarak, ki milli sporcu sıfatı varsa bir insanda, bunu yapması onun bence sorumluluğudur, yükümlülüğüdür. Ben de bunu icra etmeye çalıştım. O yüzden mutluyum. Yani insanlar bana laf atıyor, işte bunu yapmaman lazım, şöyleydi. Hayır, ben e, sakatken de çok yarışmaya katıldım. E, yarışma kaybettim, yarışma kazandım. O yüzden e, ne kadar sınırlarımı zorlayacağımı veyahut da vücudumun limitlerini iyi biliyorum. O yüzden ben hem eğlendim, hem acı çektim, hem de kazandığım için e, beni destekleyen insanlara en azından onların bana verdiği armağan küçük bir armağan vermiş oldum.
Bir önceki röportajımızda e, kazayı yeni geçirmiştin ve eğer kaza geçirmeseydim birinci olabileceğimi diyorum şeklinde bir açıklama yapmıştın.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Hemen ardından Tuncay'la röportajımız sırasında ona da yönelttim bu soruyu.
Evet.
Tuncay da e, birinci olacağını sanmıyorum. Bu da kişisel hırslarını ön planda tuttuğunu gösteriyor yine aynı şekilde şeklinde bir örnek verdi.
Evet. Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendirirsin? Buna karşın birinci olmanı? Yani Tuncay'ın böyle bir yorumda bulunmasını.
Şimdi Tuncay'ın fikirlerine saygı duyuyorum. O onun düşüncesidir. Sonuçta ben e, sakat da olsam bir mücadele varsa birinci olmak için çıkarım. Çünkü ben yıllar boyunca bunu hep bu şekilde icra ettim. Um, temeli sağlam olan bir adam belli bir noktaya kadar gelebilir. Bir uzuvu aksıyorsa kesinlikle bir dezavantajı vardır. Ama bu dezavantajı e, tecrübesinin önüne geçemez. Çünkü ben tecrübeli bir sporcuyum. Ondan sonra e, nerede nasıl davranmam gerektiğini çok iyi biliyorum ki birçok oyunda burada serin kanlı olduğum için kazandığıma inanıyorum. Çünkü puanlar yaklaştığında veyahut da maçın sonuna geldiğinde insanlar çok heyecanlanıyorlar ve o hata yapıyorlar ve kaybediyorlar. Bu en önemli şeylerden bir tanesiydi. Sporda veyahut da bir yarışmada hırs olmadan hiçbir şey olmaz. Bana hırsım yok diyen insanın gerçekten sözlerini sorgulamaya başlarım. Çünkü bunlar bende yok, onda var veyahut da ben böyle bir şey asla düşünmüyorum diyen insanların aslında gizlemeye çalıştıkları olgulardır. Ee, hırsım yok deyip sonuna kadar hırslı bir şekilde yarışan insanın Özüyle sözünün örtüşmediğini zaten görecektir insanlar.
Hı hı.
Ben hırsım olduğunu ve e, hırslarımı kontrol edip doğru bir şekilde kanalize edip başarıya ulaşmaya çalıştığımı her zaman söyledim. E, Tuncay'ın benim arkamdan onu her türlü e, şeyde cebinden çıkartırım görüntüsünü izlemiştim ve onu her türlü ortamda tokatlarım. Bu herhalde ona tokat gibi bir cevap olmuştur. Çünkü herkes eşitti. Her sağ, herkes sahanın her yerine bastı. Birçok dalda e, oyun oynadık. Badminton'ından tutun, penaltı atışından tutun, ondan sonra voleybolundan tutun, masa tenisinden tutun, futboluna kadar. Bazı insanlar bazılarında biraz daha ön plana çıktılar.